Tarzına, düşüncesine, diğer ahlaki terbiyesine sizin bir etki, müdahale etme şansınızı elinizden almaya çalışıyor.
Anladım.
Yani bu bir büyük bir neden ol, olmaz mı? Yani insanların yani namusuna, izzetine, vakarına her şeye dokunur yani.
Elbette, tabii tabii.
Çocuklar geleceğin nesildir yani milletimizin o toprakların sahipleri olacak insanlar bu şekilde Çinlileştirme yönelik. Şimdi şu an o dersler bile Çince, yiyecek içecekler ne olun, halal, haram, onların hiçbir garantisi yok. Bunu yapıyorlar. Bir de e, şimdi kültürel olarak bize yani sanki Çin toplumunun bir parçası olduğumuzu, yani Türk falan öyle bir şey zaten kabul etmiyor devlet e, bizi.
Nasıl tanımlıyor Doğu Türkistan'ı? Ne diyor?
Ya bunu Çin, yani o bölgede yaşayan Çinli toplumun bir parçası olarak tanıyordu. Sürekli yeni tarihi tarihimizi de son zamanlarda zor zorluk çektiklerinde bunlar Türk falan diye olaylar ortaya çıkınca yeni tarih uydurup bunlar dışarıdan gelme olarak kabul etti.
Hmm.
Ondan sonra da bu Urumçi olaylara çıkınca e, Türkiye'nin de bir e, devletler arası ilişkiler ortaya çıkınca Doğu Türkistan'ı e, Türkiye topluluğuna yakın olarak köprü olarak Türkiye'de millet hep bunu konuştuğu için onlar da bunu kabul etmek zorunda kaldı köprü olarak.
Ama tabii.
Yoksa o Doğu Türkistan'da Türk falan, ben yeni Türkiye'ye geldiğimde Çin konsolosluğunun C D'sine ulaştım. Herkese dağıtıyordu. E, orada Doğu Türkistan, yani o bölgede Uygur bölgesi denilen bölgedeki insanlar Türk falan yok, açık söylüyordu. Türk değil bunlar diyordu.
Ha.
Şu an yani zorlandı insanlar, artık dünya e, köy haline geldi. E, bilgiler, e, her şey birbirine e, iletebiliyor. İnsanlar kendini anlatabildikleri için e, artık bu tez e, çürüdü. E, onun için Doğu Türkistan'da şu an e, bizim e, halkımızın kimliğini yok etme, asimile etme, etme adına, yani bizim e, oradaki e, şehirlerin adını Çin, Çincileştirme. Yani şu an e, Kaşgar'ı Kaşi diyor. Ya bu da biraz yakın olabilir. Birçok isim var. Ben bile şu an gördüğümde bu hangi şehir diye ben soruyorum insanlardan, yeni çıkanlardan. Çünkü bilmiyorum. Yani Çince isimle. Yani bunu yapıyorlar. Bütün şehir yapısını şu an Doğu Türkistan'ın e, Kashgar öne, çok önemli bir şehirdir. Kaşgar'ın mimari açıdan olsun, insanların yaşam tarzı, kültür, medeniyeti, birbiriyle olan muamele her şeyde. Yani bir Doğu Türkistan'ı görmek isterseniz yani Kaşgar'dır.
Yani diğer şimdi o yapıyı yıktı. Şimdi e, Doğu Türkistanlıları yerli ahaliyi varoşlara itip, şehir dışını itip, hatta e, Kashgar'ın o yapısını yıktıktan sonra Çin tarzında, Çin usulü binalar, yapılar. Ondan sonra sokakların eski tarihi isimleri hepsi değişti. Bütünüyle tamamıyla e, Çince e, isim kullanılmakta.
Evet.
Yani bunlar e, asimile adına söylüyorum. İnsanları sanki biz Çinliymişiz gibi o yavaş yavaş bize onu sindiriyor.
Tabii.
Yani Çinlileşme konuşmalarda olsun her yerde, eğitimde zaten Çinli, Çince'yi zor, zorunlu yaptıktan sonra insanlar şu an apaçık siz iş arıyorsunuz. Sokaklarda ilanlar var, duvarda yazıyor. Çinci bilen demiyor. Önceden Çinci bilenleri tercih ediyoruz diyordu. Şu an Çinlileri tercih ederiz diyor. Yani Doğu Türkistan'ın içinde iş arayanlara biz sizi istemiyoruz diyor. Çinliler öncelik tanı tanıyoruz diye açık yazıyor utanmadan.
O da bir anlamda insanları o e, asimilasyon politikasında bak işte para kazanmak, hayatınızı idame ettirmek istiyorsanız muhakkak bizim dediklerimize uyacaksınız gibi bir baskı.
Evet. Evet. Evet, evet.
Peki Musa Can Bey, sizin bu anlamda e, o yani Doğu Türkistan'la alakalı e, Hidayet Bey'in sözlerinin üzerine ifade edeceğiniz, ekleyeceğiniz noktalar var mı?
Doğu Türkistan'da yani şu an e, böyle yorumlarsak e, Çinliler ile e, Doğu Türkistanlılar ortasında İslam ile komünizm ortasındaki bir savaş yaşanıyor diye düşünüyorum. Çünkü e, tüm olaylarını e, her defasında olay gerçekleşirken Çinler onların terörist diye lanse ediyor ama e, o olayların gerçeğine bakıldığında tüm Uygurlar, e, Doğu Türkistanlılarınki e, baskı altında kaldığı, mecbur kaldığı durumlarda böyle olayların yaşandığını, yani o saldırı düzenlediği olaylar değil, kendisini korumak amacıyla gerçekleşen bir olaylar yaşandığını e, ortaya çıkıyor. Ama bu gerçeklerini Çinler bildiği için medyadan saklıyor. Her, herhangi bir medya oraya ulaşamıyor, yabancı medyalar. Kendi medyalar zaten komünizm için çalıştığı için öyle olaylarını gerçek boyutuyla e, duyurmuyor. O yüzden dünya habersiz kalıyor. E, Çin Doğu Türkistanlılara daha baskın artıyor ama biraz rahatlasın diye hiçbir düşüncesi yok Doğu Türkistanlılar için Çinlerin. Çünkü kendisi her bir Uygur'unu terörist ya düşman gördüğü için onların her bir yaptıklarını terörist diye lanse ediyor dünyaya.
Peki.
Şimdi böyle bakarsak yani Doğu Türkistan'da bir savaş var, direniş var ama bu direniş e, komünizmle İslam ortasındaki bir direniş diye düşünüyoruz. Çünkü e, yolda giderken bayanların e, tesettür yüzünü açmak ya da İslami elbiselerini çıkartmak için polisler zorluk e, zorluyorlar. Yani e, eşleri sahip çıkamıyor. Birkaç tanesini hapishaneye götürüyor bayanlarını. Böyle durumda erkekler zaten öyle öyle bir durumu gördüğünden yaşam, yaşamın hayatının vazgeçmek zorunda kalıyorlar. O yüzden böyle bir durumlar ortaya çıkıyor ama Çinler gerçeklerini saklıyorlar şeyde, Doğu Türkistan'da.
Evet. Peki. Şimdi kısa bir reklam arası vereceğim. Sonrasında kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, şimdi kısa bir reklam arası, Doğu Türkistan ikinci bölümde konuşmaya devam edeceğiz.